Peki bu seçimde ne oldu? Biraz ondan bahsedin.
Biz genel kurula girdiğimizde divan oluştu, divan seçimi yapıldı, bizim adaylarımız kazandı ve genel kurula başladık. Fakat bu sırada kendi ekibini geri çektiler. Çünkü kaybedeceklerini anladılar. O arada iptal edildiğini yazmışlar ve kaçmışlar gitmişler. Fakat siz hangi genel kurulda olursa olsun burada divan oluştuktan sonra genel kurul başlamıştır. Ve biz o genel kurulu bitirdik. Bitirmeye gayret ettik çünkü artık genel kurulun sonlarında elektriklerimizi kestiler. Ortalarında elektriklerimizi kestiler. Yapılmaması için ellerinden geleni yaptılar.
Buna rağmen Kuyumcukent'e sahip çıktı.
Buna rağmen tabii sağ olsunlar basiretli bir şekilde sahip çıktılar.
Anladım. Peki burada sayılar ne? Aşağı yukarı 1000 üzerinde insan katıldı diyorsunuz.
Evet, yaklaşık 1200 vekaleten ve asaleten katılım oldu. Biz bunun %50'sinden fazlasını zaten kendi ekibimiz, kendi taraftarlarımızla kazanmış olduk. Yani 800-900'e yakın bir oyumuz vardı.